Zaman, zaman her şeyin ilacıdır derler. Belki zamanla ailelerimiz de birbirlerine ısınacak, aşkımıza saygı duyacaklar.
İstey misin gitsin, bulsun bir Makedonka, kaptırsın gönlünü ay.
Ertan'ın bir dayosi var. Tam bir Makedon düşmanı.
Onun dayosu kadar benim annem de serttir.
O Yugoslavya'nın son evladı.
Ama onun da kalbi değil ki taş. Sanam ki zamanla o da yumuşayacak.
Bu ülkeden yollamak lazım sizi.
Balkan Ninnisi programının ilk yayınına hoş geldiniz.
Kayınçe sunuculuk yapar.
Makedon Radyosu'nda. Gel.
Haydi. Yovanka.
Ben yalnız seninle olduğum vakit mutlu olayım.
Ondan ötürü kız seci olacak.
Evlenecek.
Makedon bir kızla evleneceğim.
Yeni dizi Balkan Ninnisi 21 Haziran Salı günü TRT 1'de.